Miroş, ne yiyorsun anneciğim sen?
Hmm.
Çekirdek mi yiyorsun? Güzel mi mama? Çok mu güzel? Bitti mi?
Hmm.
Aa, yo bak tabağında var. Yiyebilirsin daha. Aa, uf mu oldu elin? Uf mu oldu elin? Ne oldu? Kıyamam. Yok sen ye aşkım. Ben yiyorum, sen ye.
Hayır hayır, sen ye sen. Ah, kimse yemiyor, sen ye.
Bu senin maman, sen yiyebilirsin. Hmm, çok güzel bir mama.
Hmm. Çok mu güzel? Hmm.
Bebeği mi istiyorsun orada? Ah bebeğim. Hmm, cici bebek.
Hmm. Bebeğe ver, bebek de yesin çekirdekten.
Mama ver Miray bebeğe. O da mama yesin, yazık.
Hadi mama verelim yesin. Hadi sen de ye. Hmm.
Hmm, çok güzel bir mama.
Hadi ver yesin. Ver.
Ay. Bebek de yedi mama. Çok teşekkür ediyor Miray sana.
Aa, yemiyor mu?
Aa, düştü mü? Aa, düştü.
Aa.
Olsun. Tabakta var bir sürü.
Şu yastığı alalım. Yanına otursun Miray'ın. Arkadaşı yanına otursun. O da mama yesin. Hı. Hadi mama ver ona. O da mama yesin. Çekirdekten o da yesin. Hı, çok güzel.
Çok güzel. Miray çok seviyor çekirdeği.
Hı.
Ne oldu anneciğim? Hı. Ay.
Yemedi mi? Hı.
Çok güzel.
Hı.
Daha yiyecek misin?
Bir şey mi isteyeceksin?
Hmm. Çok güzel olmuş değil mi? Çok güzel bir çekirdek. Hmm.
Aa, düştü.
Bebeğe de ver mamadan yesin. Ba- Bebeğe de ver mama. Bebek de yesin mama. Hmm. Yemiyor mu?
Aa, bebeğin karnı doymuş Miray.
Aa.
Sen yiyebilirsin.
Onun karnı doymuş. Bana ver. Hmm. Hmm. Çok güzel.
Hmm, çok güzel.
Hadi bay bay yap Miray. Bay bay. Miray. Hadi bay bay yap.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi Miray, kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Beğenin de. Değil mi? Bay bay.
Öpücük.
Görüşürüz. Tüm abonelerimize bay bay yapıyoruz. İzleyenlere, herkese. Bay bay.